Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzu trade yapacağız. O zaman hemen videomuzu geçelim. Burada vücut tradeleyeceğiz. O zaman geçelim. Hmm, acaba bugün hangi vücudumu trade Hmm, acaba popitimi mi tradelesem? Şöyle bir oynayayım bir popitimi, bir bakayım bunu mu trade? Yok ya, bu çok güzel. Ben bunu kıyamam. Hmm, çok güzel bir el yapımı squishy var. Bu da çok güzel. Hmm, bu hiç güzel değil. Her yeri yırtılmış. Bununla çok güzel bir scam yapacağım. <laughs> Neyse o zaman hemen saf birini bulup bununla scam yapmalıyım. Bu güzel, aşırı emek edilmiş ve aşırı pofuduk ve güzel ses çıkartan su, kağıt squishy teklif olan var mı? Benim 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 teklifim var. Peki o zaman teklifini bana sun. Tamam, hemen sunuyorum. Ee, şöyle e, sert ama güzel bir squishy. Ee, ondan sonra e, başka ne istersin? Ee, bilmem, bilmem sen karar vereceksin. Ama değerli olsun. Bir de şöyle popta içinden yüzde yüz sütü çıkıyor. Nereden biliyorsun? Ee, çünkü içini açtım baktım. Bir de ee, yani öyle değil, nasıl yani? Bu içinden vücut çıkan seriden. Ha tamam, hadi bir şey daha koy. Bir de şöyle e, eskiden Globox olan güzel bir balon olur mu? Hmm, bir dakika düşüneyim. Arkadaşlar bu çok kötü. Bir de onları, bir de pop toyların içinden çok güzel vücutlar çıkıyor. Bu yüzden kabul edeceğim. Bence çok güzel bir scam olacak. Ee, tamam düşündüm ve e, düşündüğümü şu anda açık. Ve kabul ettim. Hadi al bakalım. Yes, yes. Bir bakalım pop toyumun içinden ne çıkacak? Ne? Bunun içi boş. Scamlendim, olamaz. Ha ha ha. Evet, şimdi scam. Bu ne? Bu yırtık. Hiç de pofuduk değil. Hiç güzel ses çıkartmıyor. Of, ikimiz de scamledik birbirimizi. En azından e, daha iki tane güzel vücut kazandım. Ben çok kötü scamlenmişim desene. Neyse.
Acaba sahibimiz bugün hangimizi tradeleyecek? Ee, ben bence kız squishy trade'ler. Çünkü o bayağı eski ve yani kız squishy sonuçta onu pek sevmiyor. Bence onu tradeleyecek. Ne, ben onun ilk squishy'siyim. Aynı zamanda ben çok pofuduk olduğum için beni seviyor. Yani bilmiyorum ama bence beni trade'lemez. Çünkü beni de seviyor ve ben onun aldığı squishy'lerindenim. Hmm. Bence Mutlu tradeleyecek. Ne? Beni mi? Şaka mı bu? Bence seni tradeleyecek. Aslında bence de bunu trade'ler. Çünkü onun patlama riski olduğu için çok rahat oynayamıyor. Bence Popit'i trade'ler. Ne, benim hem sessiz hem de sesli tarafım var. Ve yani beni çok seviyor. Ben o ilk Popit'iyim ve tek Popit'iyim. Benden başka yok ki. O yüzden beni asla trade'lemez. Buna eminim. Neyse geliyor, bu bakalım kimi tradeleyecekmiş. Hmm, acaba bugün hangini tradelesem? Bunu tradeleyeceğim. Onun patlama riski var. Çok rahat oynayamıyorum zaten. Bence bunu trade'lemeliyim. Şefa, e, e, içi su olan balonu yerine sütü topuna teklifi olan var mı? Ben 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 ben. İyi tamam, koy hadi bir şey. Bunu koyuyorum, olur mu? Bu çok güzel. Hmm, ben de bir şey daha koymalısın. Peki bir şey daha koyuyorum o zaman. Hmm. Bir de ona e, kendim yaptığım şöyle bir popiti veririm. Yani ev yapımı popiti veririm, olur mu? Ee, bence çok güzel olur. Al bakalım. Yes! Of of, scamleme scamleme. Bunlar kaldı. Ben hiç, ben de hiç scam yapamıyorum ki bunları scamleyeyim, güzel vücutlarım olsun. Hmm, bunlara ne verilir ki? Mesela şu pipetler. Bunlar sahte tangle gibi bir şey. Ve hiç eğlenceli değil ve hiç scamlemek için uygun değil. Bu, bu güzel bir vücut aslında ama insanları inandırmak çok zor. Bu da çok dandik. Oh, ben bunlarla ne yapacağım? Benim güzel popitim. Ben bu popite bayılıyorum ya. Bence çok güzel. Hem sesli hem de sessiz tarafı var. Orada ben, orada ben, orada ben Popit'imi gördüm. Popit benim dramım. O Popit'i ne yapıp edip almam lazım. Scammiş, mikenmiş. Hmm, o zaman ilk önce bunlarla bir tık daha güzel vücutlar alıp ondan sonra Popit'i alabilirim. Scamle, scamlemiyor olabilirim ama mantığım var. Yes. O zaman hemen güzel vücutlar almalıyım bunlarla.
Bunların hepsini bir adet stres topu, bir adet şöyle ilginç bir vücut, bir de bu tarz e, bir vücuda teklifi olan var mı? Hmm. Ben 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 ben. Ne koyuyorsun? Hmm, bir dakika. Ben ona dediğim gibi kağıt squishy, e, evde kendim yaptığım popiti ve şöyle sert squishy koyarım, olur mu? Bir dakika. Bence olur, al. En azından bu vücutlar daha deminkilerden bir tık daha güzel. Şimdi bunları trade demeliyim. Bunlara teklifi olan var mı? E yok mu? Var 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 var. Ben tabii ki. Onlar benim dramım. Tamam o zaman hemen bir şey koy. Tamam. Şimdi sana bir pop toy koyuyorum. Bu pop toy'un içinden ya Orbit Ball ya da Tangle çıkıyor. Ve bence ikisi de güzel. Sence? Gerçekten mi? İkisi de benim için çok güzel. Tamam tamam. Başka bir şey daha koy bence. Tamam tamam bir şey daha koyayım. Bir de yine aynı pop toy'dan. Bu toy, bu top pop toy'un içinden de ya ya e, Tangle ya da Orbit Ball çıkıyor. Peki niye o tarz? Ee, böyle koymuşum. Neyse bunun bir önemi yok. Evet, acıplıyor musun? İkisi de çok güzel vücutlar. Tabii ki de acıplıyorum. Al bakayım. Yes. Hadi ikisini de açalım bir bakalım bunun içinden ne çıkıyor. Ne? Bu boş. Ya. <laughs> Bari bunun içinden bir şey çıksın. Bu zaten boşmuş. Of of. Galiba hayatımda ilk defa scam yapacağım. Daha doğrusu scam yapmak zorunda kalacağım. Çünkü bundan scam malzemesi başka bir işime yaramaz. İki tane içinden ya Orbit Ball ya da Tangle çıkan e, bu, bu pop toy teklifi olan var mı? Ben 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 ben. Ne koyuyorsun? Bir dakikacık. Ee, ben onlara şu içinde kum olan ve Laken sayılan muzu koyuyorum. Bir şey daha ekler misin? Tabii hemen e, ne eklesem?